Hanım kolay gelsin. Bugün ne yapıyorsun yine?
Sağ ol canım. Bugün zeytinli dereotlu poğaça yapıyorum. Hilal kızım çok seviyor. Anne illaki zeytinli poğaça yap, dereotlu dedi. Ben de onu kırmadan beş çayına yetiştirmeye çalışıyorum. Şöyle bir kase zeytinim var. Yeşil zeytin, siyah zeytin. Onların çekirdeklerini çıkartacağım önce. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir dokunuş yeterli. Zeytinlerin çekirdeklerini çıkarttım. Şimdi ince ince doğrayacağım. Dereotumu ince ince doğruyorum. Biraz daha incelteyim. Bunu da şöyle bir kaseye alalım. Zeytinlerimizi de ince ince doğrayalım. Ayhan Bey, sen de bir çay suyu koy. Bu pişene kadar çayımız da demlenir. Poğaçalar çok lezzetli oluyor. Küçük kızımın beğendiği kadar da var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Zeytinlerimizi iyice bıçağımızla küçülttük. Onları da bir kaseye alalım şöyle. Şimdi gelelim hamurumuzu yoğurmaya. Önce bir ellerimi yıkayayım. Zeytinlerden yağ oldu ellerimde. Üç tane şöyle kabartma tozum var. Onları üçünü de ekliyorum. Malzemelerimiz buzdolabından çıkmış olacak. Ilık olacak. Ve hepsini boşalttım. Kabartma tozlarını. Şöyle iki tane su bardağı yoğurdum var. Onları da döküyorum. Bir su bardağı da sıvı yağ. Yarım çay bardağı toz şeker. Yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Çünkü peynir, zeytin tuzlu olduğu için fazla tuz eklemiyorum. Onları şöyle bir sıvıları güzelce karıştırıyorum önce.
Bir tane de yumurtamız var. Onu da yıkadım. Beyazını ayırmak istiyorum onun da. İçine koyacağım beyazını da. Sarısını üzerine süreceğim. Ve ayırdım. Onu da çırpalım. Yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Burada toplam beş su bardağı un var. Bakalım ne kadar alacak malzemeler. Ununa göre farklılık gösterebiliyor malzemeler. Biraz katılaşmaya başlayınca yeşilliklerimizi, peynirimizi, zeytinimizi de koyacağız içine. Çırpıcıyı da çıkartalım içinden şöyle. Zeytinimizi ekleyelim. Dereotu. Bir kase de peynir. Dilediğiniz peyniri ekleyebilirsiniz içine. Artık elimizle başlayacağız yoğurmaya. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Poğaçamızdan iki tepsi çıkıyor. Dilerseniz siz bu malzemeleri yarıya bölüp iki tepsi yapabilirsiniz. Hamurumuza beş su bardağı un ekledim. Ve iyice yoğuralım. Sanki birazcık daha ekleyeceğim gibi. Bir yarım bardak daha un ekliyorum. Hamurumuzu hemen yoğurur yoğurmaz şekillendirmeye başlıyoruz. Çok çabuk oluyor şipşak poğaça adeta.
Bu kadar un yeterli. beş buçuk su bardağı un oldu. Dilerseniz siz bunu yarı ölçüde yapabilirsiniz. Ölçülerini yazacağım zaten videonun altına. Şimdi şekillendirelim. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Ben biraz daha un ekledim. Sulu yoğurt olduğu için biraz daha un ilave ettim. Malzemelerden fark ediyor. İki tepsi çıkacak şimdi. Ele yapışan bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Birazcık şöyle kaseye yağ aldım. Şekil vermek için. Ellerimi yağlıyorum. Küçük şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimde yuvarlıyorum. Hafif şöyle bastırıyorum. Birazcık elime yağ sürüyorum. Bu işlem uzun sürecek birazcık. Çayımız olana kadar yuvarlarız poğaçalarımızı hemen. Poğaçalarımız kıyır kıyır oluyor. Çok lezzetli. Poğaçalarımız iki tepsi çıktı. Yumurtamızın sarısını fazla karıştırmıyoruz. Daha parlak oluyor karıştırmazsak. Ve poğaçalarımızın üstüne yumurta sarısını sürüyorum şimdi. Poğaçalarımızın bir tepsisine susam ekiyorum üzerine. Bir tepsisine de çörek otu yapmak istiyorum.
Poğaçalarımız iki tepsi oldu. Üzerlerine de susamlı çörek otu koydum. Fırınımızı da yüz seksen dereceye ayarladım sıcaklığı. Şimdi koyuyorum tepsilerimizi. Tek tek koyuyorum. Fırınımızın orta katına koyuyorum. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Hepsinizi bekliyorum. Şöyle bir dokunuş yeterli. Poğaçalarımız da pişti. Tepsisi. İkinci tepsisini de koyuyorum.
Hmm, mis gibi koktu anne.
Bak bakalım tadına nasıl olmuş. Afiyet olsun kızım. Nasıl olmuş tadı? Güzel olmuş mu? Şöyle poğaçalarımızın içine de bakalım.
Eline sağlık. Isıramadım.
Dışı çıtır, içi yumuşacık poğaçalarımızın da. Buyur Ayhan Bey.
Buyurdum zaten abi. Eline sağlık.